Nasıl vardı elleriniz, nasıl kanattınız o domur domur mayıs göğünü? Nerelere gizlediniz dal uçlarını, mevsimleri ne ettiniz? Yeşili, kırmızıyı, zambak morunu, yavru kuşun sabah sıcaklığını nerelere kilitlediniz akşam yelini? Karanlıklar, karanlıklar, hey karanlıklar! Nasıl oturdunuz bu ellerle sofraya? Ekmeği nasıl böldünüz? Ben bu yükü hangi dağa bilemiyorum. Yüreğimi hangi suya bilemiyorum. Kıyıları al çiçekli karlı sular oy. Turnalar oy, türküler oy, yollar oy. Gitti o, gitti benim bahar gözlüm, benim orman yüreklim. Karanlık sulara karışır gibi, dalar gibi dönülmez uykulara, akıp gitti kör karanlığa. Akıp gitti benim yayla soluklum. Ben çileli kısrak, kamçı yorgunu. Ben kaldım bu yerlerde. Kaldım kıyısında bu kanlı karanlığın. Köpük köpük ter, kelep kelep hınç, derya deniz gözyaşı.